Hoş geldin 2025. Gerçek eğlence.
Çiçekler açsın, böcekler ötsün.
Biraz kuru.
Yanmamış. Dibine tutmuş.
Selamun aleyküm. Yine eski krala döndün ya şu anda.
Gerçek eğlence. Aa, Hasan böyle yapsın ben.
Buraya kadar anladınız mı?
Atlayayım mı?
Atla.
Üst üste koy diyemezsin ya. Ben yeni zehirlendim. Dana gibi yedim yine ya.
Sabah mı zehirlendin?
Yok, tavuktan.
Ne alaka?
Bu da yemek.
İkas Türkiye yıl... <laughs> Bugün birbirinden rezalet ürünler hazırladık. Kutuda ne var oynayacağız.
Tek suçum güzel olmaktı.
Ya ben suçum günahım güzel olmak değil mi?
Ama saçımı bozdunuz. Ve makyajım...
Hayır hayır, çok güzel.
Saçım bozdunuz diyor. Kafam kapalı ya.
Tıraş köpüğü.
Evet. Elimi bırak. <laughs> Elimi bırak.
Ne yapacağım oğlum? Nasıl anlayacağım? İçime mi doğacak?
Canlı bir şey mi?
Hayır hayır.
Bu ne lan?
Oğlum herkes çok kötü bakıyor. Ben çok gerginim. Bakışlar hiç iyi değil.
Birinin kafası mı?
Bu kedi değil. Kedi değil. Kuş mu tavuk mu lan bu?
Bu ne oğlum? Oyuncak herhalde, bilmiyorum. Şey, ne?
Beyin mi?
Ha yok, beyin değil. Ya bir tane bir oyna şunu ya.
Canlı mı?
Değil değil.
Yo, çok ince bacakları var.
Kaktüs abi bu. Tamam indir elini aşağı orada.
Kazayla vurayım mı bir tane?
Abi tir tir titremeye başladı hakikaten.
Ha tamam şey.
Tavuk.
Köpek.
Köpek mi bu?